Merhabalar, kıymetli Başak Koleji velilerimiz ve çok değerli öğrencilerimiz. Ben beden eğitimi ve aynı zamanda sağlık bilgisi öğretmeni Mehmet Ali Diken. İçinde bulunduğumuz Ağız ve Diş Sağlığı Haftası münasebetiyle sizlere diş hekimi Sena Yorgancılar hanımefendi kısa bir bilgilendirme yapacaktır.
Merhaba arkadaşlar, ben diş hekimi Sena Yorgancılar. 2017 yılında Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. 3 yıldır bu görevi aktif bir şekilde icra etmekteyim. Bugün sizinle ağız ve diş sağlığı hakkında kısa bir konuşma yapacağım. Bütün bedenimizin sağlığı ağız ve dişlerde başlar. Çünkü sindirim sistemimizin başlangıcı dişlerdir. Vücudumuza aldığımız gıdaların sindirimi ilk olarak dişlerle gerçekleştirilmektedir. Doğru bir sindirim başlangıcı olmazsa bütün bedenimizi etkileyen bir soruna yol açar. Bu nedenle dişlerimizin doğru ve etkin bir şekilde çiğneme yapabilmesi çok önemlidir. Doğru ve etkin bir çiğneme çürüksüz, enfeksiyonsuz, doğru yerinde konumlanmış dişlerle mümkündür. Dişlerimizin 3 önemli özelliği vardır. Estetiği sağlar, fonasyon sağlar ve çiğneme etkinliği gerçekleştirir. Estetik olarak hoşumuza gitmeyen, gözümüze hoş gözükmeyen, çürüklü, enfeksiyonlu, doğru yerde konumlanmamış dişler bizi sosyal hayattan kopardığı gibi seslerin doğru çıkarılmasını da, yani fonasyon dediğimiz özelliği de etkin bir şekilde yapmamızı engellediği için bizi sosyal hayattan biraz uzaklaştırır. Bu nedenle enfeksiyonlu, çürüklü, doğru yerde konumlanmamış dişlerin tedavisinin bir an önce yapılması kesinlikle ilk adımdır. Ama biz dişlerimizde çürükler, enfeksiyonlar oluşmadan önce harekete geçmeliyiz. Size bugün biraz koruyucu diş hekimliğinden bahsetmek istiyorum. Koruyucu diş hekimliği, dişlerde çürükler, enfeksiyonlar oluşmadan önce korumak için yapılan aktivitelerdir. Bunun tabii ki ilk adımı doğru fırçalama. Dişlerimizi günde en az 2 kere fırçalamalıyız. Bunlardan ilki kahvaltıdan sonra yaptığımız fırçalama ve ikincisi gece yatmadan önce yaptığımız fırçalama. Bu ikisini kesinlikle atlamamalıyız. Tabii ki gün içinde öğle yemeğinden sonra da fırçalama yapabilirsek çok daha uygun olur. Ama bazen gün içinde bu fırsatı bulamayabiliyoruz. O zaman kesinlikle sabah kahvaltıdan sonra yaptığımız ve gece yatmadan önce yaptığımız fırçalamayı atlamamamız gerekiyor. Gece yatmadan önce yaptığımız fırçalama bizim için çok önemli. Çünkü gece tükürük akışının azalmasıyla birlikte bakteriler çürük oluşturmak için müsait ortam bulmuş oluyorlar. Biz de bu yüzden gece yatmadan önce yediğimiz gıdaların artıklarını ağızdan kesinlikle uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu nedenle doğru ve etkin bir fırçalama yapmamız lazım tabii ki. Halk arasında yanlış bilinen fırçalama teknikleri var. Ben size doğrusunu göstermek istiyorum bugün. Kesinlikle fırçayı bu şekilde yerleştirip yatay yapılan fırçalamalar ya da dişlerin üzerine yerleştirip aşağı yukarı yapılan fırçalamalar ya da fırçayı yerleştirip bu şekilde oval yapılan fırçalamalar yanlış fırçalamalar.
Kesinlikle alt ve üst çenenin ayrı ayrı fırçalanması gerekiyor. Fırçayı diş etlerimizin üzerine koyup, üst çene için anlatıyorum. Fırçayı diş etlerimizin üzerine yerleştirip diş etinden dişe doğru süpürme hareketleriyle fırçalama yapmamız gerekmektedir. Bir dişin üzerinden en az 4-5 kere geçmeliyiz. Dış yüzeyini bitirdikten sonra damak kısmına geçiyoruz. Damak kısmında da aynı şekilde fırçayı diş etine yerleştirip diş etinden dişe doğru bastırarak fırçalama yapmamız gerekiyor. Üst çenedeki fırçalamayı bitirdikten sonra alta geçiyoruz. Yukarıda yukarıdan aşağıya doğru yönlendirirken fırçayı aşağıda aşağıdan yukarı doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Diş etine yerleştirdiğimiz fırçayı diş etinden dişe doğru süpürme hareketleriyle yine bir dişin üzerinden en az 3-4 kere geçecek şekilde yönlendirmeliyiz. Aynı şekilde dış tarafta bitirdiğimiz uygulamayı bu sefer iç tarafta dil kısmında da yapmalıyız. Fırçayı diş etine yerleştirip diş etinden dişe doğru bastırarak fırçalama yapmalıyız. Her zaman için orta sertlikte diş fırçası kullanmak en güzelidir. Fırçalamayı biraz daha bastırarak yapabiliriz. Ama tabii ki dişlerin aşınmasına sebebiyet verecek ya da diş eti çekilmesine sebebiyet verecek kadar sert fırçalamalardan kaçınmalıyız. <clears throat> Gece yatmadan önce özellikle yetişkinlerde diş fırçaladıktan sonra diş ipi kullanımı çok önemlidir. Arayüzlerin sağlığı, gıda artıklarının uzaklaştırılması, temizliği bizim için çok önemli. Çünkü arayüzeylerde başlayan çürükler zamanla hiç fark edilmeden dişlerin sinirlerine kadar ilerleyip şiddetli ağrılar yapıp dişlerin kanal tedavisi yapılmasına veya çekilmesine kadar ilerleyen durumlara sebebiyet verebilmektedir. Bu nedenle arayüz fırçalarının kullanılması ya da diş iplerinin kullanılması ile arayüzlerde biriken gıda artıkları da mutlaka dişlerin üzerinden uzaklaştırılmalıdır. Diş fırçalama tabii ki fiziksel olarak yaptığımız fırçalama bizim için çok önemli. Bazı hastalar diş macunu kullanamayabiliyor, midesini bulandırıyor. Kullanamıyorsa eğer hastamız macunsuz sadece suyla da fırçalama yapabilir tabii ki. Ama florürlü diş macunları tabii ki çürüğü azaltmada bizim için bir yardımcı. Florün diş çürüğünü azalttığı zaten deneylerle kanıtlanmış. Florürlü diş macunları yutulmamak kaydıyla kullanılması tabii ki gerekli. Özellikle çürük insidansı yüksek bireylerde, çocuklarda özellikle biz kliniklerimizde florürlü vernik uygulamaları da yapıyoruz. Tamamen dişlerin üzerine florür yüklemek bu. Çürüklere karşı korumak için bazı okullarda da yapılıyor. Tabii ki desteklenmeli bu uygulamalar. Florür yutulmadığı sürece vücuda herhangi bir zararı olan bir materyal değildir kesinlikle. Dişlerin çürüklerinde de etkin bir rol oynadığı kanıtlanmıştır.
Bunun haricinde koruyucu uygulamalarda diyet düzenlenmesi çok önemli. Gün içinde yediğimiz diyetlerin düzenlenmesi de çürüklerin azaltılmasında önemli bir faktör. Bunu nasıl yapacağız? Gün içinde çok şekerli, karbonhidratlı gıdalar tüketiyorsak özellikle bunları en aza indirmeye çalışmalıyız. Sık sık sürekli şekerli gıdalar tüketmek yerine bir seferde şekerli gıdaları tüketip yarım saat sonra da fırçalama yapmak çok önemli. Çünkü yarım saat içinde dişlerimizin üzerinden çözünen kalsiyumlar tekrar dişlerin üzerine yerleşebiliyor. O yüzden yarım saat fırçalama yapmıyoruz. Şekerli gıdalar yedikten sonra yarım saat sonra fırçalamamızı yapabiliriz. Fırçalayacak bir ortamda değilsek de suyla çalkalama, tükürme yapabiliriz ya da bir bardak su içebiliriz. Bu şekilde de çürükleri önlemeye çalışmalıyız. Ama tabii ki şekerli, karbonhidratlı gıdaların en aza indirilmesi hem vücudumuzun sağlığı hem de dişlerimizin sağlığı açısından çok önemli. Bunun yerine peynir gibi ağızdaki tükürük ortamını nötralize eden, çürük oluşumunu azaltan peynir gibi, yeşil çay gibi, badem gibi yiyecekleri tüketmeliyiz. Bu hem vücudumuz için hem de ağız
Kıymetli Başak Anadolu Lisesi velilerimiz ve çok değerli öğrencilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu pandemi sürecinde sağlığımıza her zamankinden daha çok dikkat etmemiz gerekmektedir. Ve bakanlığımızın almış olduğu tedbirlere uyarak bu hastalığı en kısa sürede yeneceğiz. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıkla kalın.